Derya kuzusu bunlar. Hamsiler taze.
Hayırdır birader, yolunu mu kaybettin be?
Yok, ben ev bakıyorum da.
Ev mi bakıyorsun?
Hı hı.
İyi, hoş geldin mahallemize. Gel gel otur bir nefeslen bakayım. La gel. Adam mı yiyeceğiz be? Gel otur diyorum şöyle. Gel nefeslen otur. Zordur be ev aramak.
Kiralar ateş pahası. Tam kafama göre buldum diyorum. Onlar da bekara olmaz diyorlar. Sabahtan beri dön dolaş, ayaklarıma kara sular indi.
Ne iş yapıyorsun?
Memurum. Yeni atandım. Aslında geçici bir yer bakıyorum.
Peki nasıl bir yer arıyorsun arkadaş sen?
Vallahi 300 lira ancak verebilirim. Yani bir oda bile olsa işimi görür.
Bir göz oda ha. 300.
Vallahi o kadar işte.
La şanslı adamsın sen ha. <laughs> Adın neydi senin?
Cafer.
Cafer. Ulan seni anan Kadir Gecesi doğurmuş biliyor musun?
Niye? Ne oldu ki?
Tam yerine geldin. 12'den vurdum ben sen. Vallahi bak şanslı adamsın.
Ben artık eve gideyim. Akşam için yiyecek bir şeyler hazırlayayım.
Tamam Saime Hanımcığım, seni de yordum ha. Alışkın değilsin, ağır gelmesin.
Yok yok, merak etme sen.
Saime Hanımcığım, Kobra'yı oralarda görürse buraya yollayıp bir gene kayboldu gitti ortalıktan.
Tamam.
Gel. Gel kardeşim gel. Ha bak bura mutfak. Tamam mı? Gel. Burası salon. Gel gel gel. Ha bak şimdi. Bak burada çekyat var. Ha burada yatarsın. Hadi hayırlısı bakayım. Otur otur.
Paylaşacağız mı şimdi kirayı?
Evet 50-50. Hem sen masraf yapmayacaksın hem de benim harçlığım çıkacak. Eşyaları da paylaşacağız. Maksat yardım etmek. Yani devlet memurluğu zor be kardeşim. Hadi hayırlısı bakalım.
Ya ne enteresan adamsın. Tanışalı daha 10 dakika oldu. Geldin evini açtın.
Ayıp ediyorum be Cafer kardeş. İş sağlık öldü mü? Sokaktan bırakalım yani devlet memurunu. Hem bak sen sağlam bir adama benziyorsun. Ben menajerim. Adamın gözüne bakınca anlarım yani. Sen bir yüzlük bıraksana şimdi.
Yüzlük?
He depozito.
Ha tabii tabii tabii.
Hadi.